Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine Şampiyonlar Ligi dediğimiz kümesimizi açtık. Videoya başlamadan önce videomuza beğeni yapalım. Kanalımıza abone olalım. Abone olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Bir maşallah yazalım. Kuşlarımıza nazar değiyor. Hastalanıp ölüyorlar. Arkadaşlar işte bu sarılarımız meşhur fırıncı Mahmud abimizin rahmetlinin sarıları. Bakın. Piyasada çok bunlardan. Nasıl bunlardan çok? Çok çakması var. Önüne gelen fırıncı Mahmud'un sarıları diye millet kandırmaya çalışıyor. Ama bunlar Fırıncı Mahmud'un öpöz sarıları. Kendinden alınmış. Kendi kümesinden gelen, kendine damızlığa ayırmış sarılarından. En üst düzey kuşlardan. Bakın arkadaşlar. Dede dumanlımız. Bu kuş tam on iki yaşında ve de halen yavrusunu alıyor. Halen yavru veriyor maşallah. Bakın. Dumanlı akkuyruklarımız. Yıllardan beri emek verdiğimiz kuşlar. Altı üstü ne sayarsanız sayın. Yani altı üstü çalışıyor. on iki on üç takla. kırk elli metre. otuz otuz beş tane atlak. Bakın Araplarımız. Bu Araplara da çok emek verdi arkadaşlar. Bir maşallah diyelim. Bakın o Arap'ımız dişi uçtu, oynadı. Damızlığa çekildi. Şu dişisi, şu da erkeği. Arkadaşlar, Arapların yavrusundan kalmadı. Hepsini sahiplendirdik. Boz dumanlı akkuyruk. Bakın o da şu gökbenekli perçemin yavrusu. Anası da burada. Onu da gösterelim. Anası da boz dumanlı perçem. Yani ben kaç yıllık kuşçuyum. Bu kuş kadar boz dumanlı perçemli kadar fişek tutan bir kuş daha görmedim. Kuş bildiğiniz füze. yetmiş seksen metre oynuyor.
on beş on altı takla, yetmiş seksen metre. Abartısız söylüyorum. Oynadı ve de biz de bunu damızlığa çektik. Bu kuşun yavrusu minimum yüz metreye gitti. Ama gel gelelim o kuşu da kaybettik. Bu kuşun yavrusu bazı arkadaşlar da uçuyor. Birkaç tane yavrusunu sahiplendirdik. Çok da yavrusunu kaybettik. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi burası bizim Şampiyonlar Ligi kümesimiz. Arkadaşlar onu diyordum. Arapların yavrusundan sahiplenmek isteyen olursa kalmadı. Şu anda altında iki tane yavru büyüyor. Onları da kendime ayıracağım. Hep sahiplendirdik. Ama illa ben bunlardan beslemek istiyorum diyen, değerini veren olursa yavruların bir tanesini de sahiplendirme yapabilirim yani. Arapların yavrusunu isteyen acele, acele etsin. Elini çabuk tutsun. Şöyle. Bakın arkadaşlar, gözükmüyor herhalde de kuş önüne geldi. Arapların yavrusu orada. Bu da dumanlı kuyrukların yavrusu. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.